Getir iki tane ver abi. Getir. Getir kızlar. Getir. Getir buraya getir. Getir.
Çok katılım yaptı. 1000'in üzerinde iş adamı.
Öncelikle bu anlamlı günde bizlerle birlikte olan çok kıymetli çocuklarımız ve aileleri, saygıdeğer müdürlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın il temsilcileri ve başkanları, kıymetli basın mensupları, arkadaşlarımız, çok değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İslam dünyasında Ramazan ayının 15. günü Dünya Yetimler Günü olarak kabul edilmektedir. Bu doğrultuda yetim gülerse dünya güler felsefesiyle öksüz ve yetim çocuklarımızla buluşmak ve sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Özellikle çocuklarımız için bir nebze olsun farklı bir atmosfer oluşturabiliyorsak bunun memnuniyeti bizlere yeter. Bu organizasyonda emeği geçen Kırşehir MÜSİAD Başkanımız Ali Rıza Bey'e, İyilik Derneğimizin yönetim kuruluna ve gönüllü bağışçılarımıza teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. بل أحياء ولكن لا تشعرون.